Kafirlerin durumları ile ilgili bize gelen ayetler. Ayetlere baktınız mı zannedersiniz ki bu insanlar artık bir daha inanmazlar. Mesela şimdi Yasin suresine bir bakalım. Ondan sonra buraya tekrar döneceğiz. Konuyu iyi kavrayalım diye şey yapıyorum. Çünkü burada onun cevabı var aslında bu surenin içinde de o cevabı görmeden diğerlerini bir görelim. 36. sureye geçelim. Şimdi benzer şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de var mı? Bu da Mekke'de inmiş olan bir suredir. Bakara suresini okuyacaktım da o Medine'de inmiş olduğu için Mekke'de ineni tercih ettim. Şimdi burada 7. ayetten itibaren okuyalım. Hatta mealden okuyayım ben size. Daha iyi olur. Andolsun ki onların çoğu cezayı hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. Biz onların boyunlarını halkalar geçirdik. Şimdi bak, boyunlarına halka geçti mi? O halkalar çenelere kadar dayandı. Böyle. Bu yüzden kafalar yukarı kalkıktır. Kimseye bakmıyor. Peki. Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik. Ve onları kapattık. Artık göremezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Peki, yani Allahü Teala bu insanlar daha ölmeden diyor ki, değil mi? Hayatta yaşıyorlar. Bu kişiler inanmayacaklar. İşte çoğusu cezayı hak etmiştir. Boyunlarına halkalar geçirdik. Şimdi bir adam düşünün, boynuna halka geçirilmiş. Manevi halka. Önüne engel, arkasına engel konulmuş. Gözleri kapanmış, kulakları duymuyor. Ve bu adama kalbi de mühürlenmiş. Şeyde de başka ayetlerde de geçiyor. Kalbi mühürlenmiş. Ya böyle bir kişiden iman etmesi beklenir mi? Böyle bir kimse sorumlu olur mu? Şimdi bana diyorlar ki bu konu üzerinde niye duruyorsun? Ya arkadaşlar, şu konu Süleymaniye Vakfı'nın bugüne kadar yaptığı bütün işleri en az ikiye katlayacak kadar önemli bir konudur. Bakın bu ayetlere bu mananın verilmesi de bu inançtan dolayıdır. Yoksa bu manayı kimse vermez.
Çünkü öyle bir inanç oluşmuş insanlarda Kur'an-ı Kerim de mahkum ediliyor. Yani şimdi bir gayrimüslime bu ayeti okusan, bu Kur'an-ı Kerim hep veriyoruz. Herkese diyoruz ki açın okuyun kardeşim. Adam demeyecek mi ya kardeşim öyle diyorsun ama daha Kur'an'a başlar başlamaz ben şunu gördüm ya kusura bakma da bu nasıl, ben bundan hiçbir şey anlamadım dese ne diyeceksin bakın. He. Gerçek şu ki kafir olanları korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Kalbi mühürlü, kulağı mühürlü. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir. Onlar için büyük bir azap vardır. Ya şimdiden daha ölmemişler ki. Cehennemlik değil mi bunlar şimdi? Karar verilmiş. Ya ayetlere bu meali veren insanlar niye bu meali veriyorlar? Hep o yanlış kader inancından kaynaklanıyor. Bu dünyadayken her şey belli. Yani şimdi Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş. Kalbi mühürlü, kulağı mühürlü. Peki gözlerine de perde çekmiş. Onlar için büyük bir azap var. Ya böyle bir insana tebliğ ulaştırılır mı? Peki madem kafirler böyle de inanmazlardı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlar ithal mi edildiler sağdan? Onlar da kafirdi. Kafir yani başka yerden de olsa böylelerine ithal mi edildi? Yani bunlar hep bu ayete muhatap olan insanlar değil mi? Peki bu ayetlerin manası ne? Daha önce de size anlattım. Bu bizim atasözlerimiz gibi bir sözdür. Bir meseleyi muhatabı anlatabilmek için başvurulan bir mecaz yoludur. Bunu Araplar istiare-i temsiliye denir. Yani bir örnek veriyorsunuz ama aslında o örnek muhataba konuyu iyi anlatmak içindir. Ne demek bunun manası? Manası şudur. Ya bu kafirler uyarsan da uyarmasan da inanmıyorlar. Şu andaki durumları. Gelecekte değil, bir saniye sonrası değil. Diyor ki sanki, bakın burada sankiyi koyacaksınız. Arapçada bu sankiyi koyarsan ayıp sayılır. Çünkü istiare-i temsiliye de teşbih edatı kullanılmaz. Hani Arapça bilenler için bunu söylüyorum. Teşbih edatının kullanılması ayıptır. Ama bu Arap dili değil, bu Türk dili. Onu oradaki terimler burada aynen kullanılmaz ki. Onu tercüme ederken mecbursunuz o edatı kullanmaya. Başka yoksa anlaşılmaz. İşte buradaki gibi olur.
Şimdi meal şudur. Ya bunlar inanmıyorlar. Ya bunların tavrını anlatıyor Allah-u Teala. Sanki diyor, sanki diyeceksin. Sanki Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş. Ya tavırlarını gösteriyor. Onların gözlerine de perde germiş. Onun için ne seni ne dinliyorlar. Yani seni ne dinliyorlar, ne gösterdiğin şeyi görüyorlar, ne de söylediğini düşünüp anlamak istiyorlar. Niyetleri yok. Kendilerini kapatmışlar bu işe. Şimdi biz bunu görüyoruz. Şimdi insanlara Allah'ın ayetlerini anlatıyoruz. Müslüman olduğunu zanneden insanlar ne yazıyorlar bizim? Ben gördüm bir internette yazmış kafir, müşrik, din düşmanı, dinsiz, Abdülaziz, zındık, Abdülaziz Bayındır. Başka kelime bulamamış. Ne yapsın? Bulsaydı onlar da yazardı. Ama bana göre onlar haklı, doğru. Çünkü ben onların inançlarını asla ve kat'a kabul etmem. Onların inançları Kur'an'la uzaktan yakından alakası olmayan bir inanç ama kendilerini Müslüman zannediyorlar.